Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ise küçük bir İstanbul trafiği çekeceğim. Normalde yapmam böyle şeyler ama bugün yapacağım. Yapmıyorum normalde, evet. Arkadaşlar görüyorsunuz iki yüz yirmi beş kat apartman var. <laughs> İstanbul'un korkunç şeylerinden birinde böyle böyle bir milyon metre apartman mı olur ya? Ve trafiğe bakın arkadaşlar. İnanılmaz derecede araba, inanılmaz derecede trafik var. Bu daha fragman yani. İş çıkış saatine daha tam denk gelmek, saat beş civarı falan. Saat burada altı dedi mi? Bakın on sekiz dedi mi? Siz buradaki trafiği görün. Tıkanıklığı görün böyle. İnanılmaz bir tıkanıklık var. İnanılmaz. Ya beş yüz elli kat apartman mı olur ya? Uçak geçiyor. Uçağa selam. Bu arada dört K altmış F P S Samsung'dan çekiyorum. Ultra. Samsung S yirmi üç Ultra'dan çekiyorum arkadaşlar. Çok geniş bir memleket ya. Gerçekten. Tabii ben kenardan tehlike arz etmeden gidiyorum. Elim arada kameraya değebilir. Tehlike arz etmeyen yerlerden efendi efendi yürüyorum arkadaşlar. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Kaotik şehir. Yani siz burada yürüseniz bile araba size gelip güzel bir mobbing yapabilir. Çünkü İstanbul abi, sağ solu belli değil. <laughs> Neyse arkadaşlar. Size yoğunluğu göstereyim diye şey, şey yaptım. Felaket bir şehir ya İstanbul. Bakın yaklaşık bir buçuk aydır İstanbul'da yaşıyorum. Trafiği, metrobüsü, ulaşımı gerçekten <laughs> biraz <laughs> biraz biraz şey böyle çileli diyebilirim. Yani çok fazla kaotik. Burada yaşamanız için gücünüzün olması lazım arkadaşlar. Yani sağlığınızın yerinde olması lazım. Yoksa bu kadar yol, bu kadar metrobüs, bu kadar minibüs inanın bana çekemezsiniz. Samimi söylüyorum, çekemezsiniz. Zor çünkü. beş yüz elli kat apartman var ya. Yani şu tower'lara baksana. Ya aklı olan buralarda yaşar. <laughs> Ya yaş. Ben o kadar yüksek bir apartmanda yaşayamam abi. Ha bu arada bu tarz apartmanların depreme yönelik dayanıklılığı falan var ama yine de güvenemezsin ki abi. Hava da iyi soğudu ya. Alın size İstanbul arkadaşlar.
yedi yüz elli katlı apartman var ya. Şaka gibi. Yani korkmamak elde değil. Hani diyorlar ya, İstanbul adamı yutar oğlum. İnanın öyle, biliyor musunuz? Yani kimse kimsenin umurunda değil. Yolda dikkat edelim ki araba çarpmasın bize. Yollara dikkat etmek lazım. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Yani şurada dur. Akşama kadar şehrin akışını izle yani. Bitimsiz bir araba sesi. Bitimsiz araba. Ne isterseniz var yani. <laughs> İnanılmaz yani.
İşte gün içindeki.
Gerçekten İstanbul adamı yutar arkadaşlar. Burada yere sağlam basmazsanız var ya, yer size sağlam bir şekilde cevap veriyor. Düştüğünüz gibi kimse kaldırmıyor çocuklar. <laughs> YouTube arkadaşlarım, size söylüyorum. Sakın düşmeyin. Eğer düşerseniz vallahi kimse tutmuyor, haberiniz olsun. Acımasız bir şehir. Acımasız, riyakar, zalim ve de e, biraz korkunç bir şehir. Yine de ben söylemiş olayım. Tabii ben geziyorum şu an. Sigara kim içiyor ya? Biri sigara içiyor da kim içiyor? Ya bu sigara içen insanları hiç sevmiyorum ya. Ben kullanmadığım için hoşlanmıyorum hiç. Sigara kokusundan nefret ediyorum vallahi. Sigara içen insanların da hiçbirine saygı duyamayacağım. Kusura bakmasınlar. Affetsinler beni. Sigara benim bu hayatta nefret ettiğim en büyük şey. Yani sevmiyorum arkadaşlar. Tavsiye de etmiyorum. İçmeyin. Hem paranıza hem akciğerinize, kalbinize, bağırsağınıza, böbreğinize, her şeyinize zarar çocuklar. Sağlıklı nesillerimiz için kimse sigara içmesin arkadaşlar. Alışmayın. Çok kötü bir alışkanlık. Zaten sigarayı bırakmakla ilgili videom var. Yine şuradan uçak gidiyor. Çekelim şöyle. Evet, hemen karşıya geçeceğim. Arabalar beni ezmeden. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkamda o beş yüz katlı apartman. <laughs> beş yüz katlı bina var, gördünüz mü? Ya İstanbul çok başka bir şehir ya. Gerçekten. Devasa. Neyse, İstanbul'un böyle birkaç semtini gezip güzel semtlerini güzel bir şekilde YouTube'da yayınlayacağım. Bu videoyu da izlediyseniz kanala abone olun, videolara like atın, arkadaşlarınıza paylaşın. Samimi sohbetlerimizle kanalımızı büyütelim. Hadi öpüyorum hepinizi. Görüşürüz çocuklar.